Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kendimize çıkardığımız challenge'ları oynayacağız. İlk challenge'ımız arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar yorumlardan gelen challenge'ları da atacağım. Bence ilk challenge'ımız şehirde birinci olmak olsun. Haritamıza bakalım. İnşallah adam akıllı haritamız var. Yani çok fazla duvar olduğu için şehirden direkt kaçarlar ama duvarlarda kalma ihtimali de bize var. Hadi başlayalım. Şimdi. Abi bu A yanlış şeyle seçmiş. A, A. Şöyle yapalım. Evet, uzak mesafe açalım arkadaşlar. Yo. Çıkmış herhalde. Abi korkuyorum. Dur bir dakika. Adam direkt bana dalacak çünkü çok fazla kalkanı var. Şuraya aa, hadi hadi. Şöyle ben ondan kalkan. Kalkan sen yukarıdan şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, çok iyi oynadım. Bu hız atışı çok iyi oldu. Kesinlikle burada birisi var ama yok. Oo, Kaiser aldım. Gel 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 gel. İşte bu arkadaşlar. Palyaçoyu yapıştırdık. Evet arkadaşlar, ikinci challenge'ımız en sevmediğim karakterle oynamak. Benim en sevmediğim karakter arkadaşlar. dört yüz altmış altı kupa kasma bakmayın, sevmiyorum. Bu videoya bir on like gelir, beş like gelir herhalde. beş like gelirse arkadaşlar bu yan hesabımda beş yüz kupa kasma taktik yapacağım. beş yüz kupa. Evet, geldi bizim belamıza. Şu anda bunu öldüreceğimi hiç düşünmüyorum. Adam kaç onlar. Ben arkadaşlar burada şu kalkan epey güçlü oluyor diye biliyorum. Hem kalkanlı bir karakter hem kendi kurtaran karakter. Abi abi biz nasıl birinci olacağız? Nasıl birinci olacağız? otuz yedi bin kupayla geliyoruz ama biz nasıl birinci olacağız? Dur arkadaşlar şu aksesuarları değiştireyim. Şu aksesuar, şu ulti de olma bence iyi olur. Tamam. Şimdi deneyelim çünkü ulti de olursa hem hasar vereceğim kutulara ve yüksek bir kalkan yapıp kendimi öldürtemeyeceğim. Çok bir şey olacağım yani direkt geçer. Evet, Vassal Fedai gelmiş ve önce bir ay ay Ali mi geldi? Ali mi geldi ya? Bu ben mi şansım ya? Abi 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 abi. Ben arkadaşlar başka sevmediğim karaktere geçeceğim. Yok böyle olmaz. Sevme, diğer sevmediğim karakter nerede? Nerede? Diğer sevmediğim diğer sevmediğim karakter arkadaşlar gördüğünüz gibi benim. Oo, oo. Çok efsane bir kostüm. Al, alamıyorum. Alacağım, almayacağım. Çünkü oynamıyorum ben. Yıldız şeyi alacağım arkadaşlar. Eskilerin kralıdır. Çok sevdim. Ama yoktu diye. Bence arkadaşlar Berry'le kazanmam yüzde kaç biliyor musunuz? Yüzde sıfır nokta sıfır bir. Çünkü oyuna her zaman Ali geliyor. Ali. Bence arkadaşlar Ali'nin gizemli olması normal değil. Ve oyundan bile kaldırması yani çok güçlü bir karakter. Şöyle ben kalkan basacağım. Allah kahretsin. Mortis en küçüktür. Benim sekiz video bileyim dersen. Şöyle gel gel. Gel sana gel. Gel benim kalkan. Adamın da bir tane şeyi var bayağı. Şöyle bravo multi. Gel. Sen bana vurdun değil. Sen vurdun değil. Gel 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 gel. Hadi öldür git. Ay, git öldürme. Git, kaç kaç kaç. Şuna dikkatli bakalım. Bari altı kupa yiyelim. Birinci olmak değil. Çünkü en sevmediğimiz karakter oynuyor. Biraz dikkatli olacağım. Bakalım. İlk önce kalkan kasacağım buradan. Evet. Şimdi şu kalkanla şu al. Evet, çalışacağız ve yaptık. Arkadaşlar üstüme kit geliyor. İşte dalayım ya. Yok yok. yedi yükü var bir de kit kullanıyor. Ben beri kullanıyorum.
Ah, ah, ah. Şöyle kalkan kasalım buradan. Bayağı bir kalkan kastık. İnşallah git. Ben olsam bana kit arkadaşlar. Şöyle her yere bakalım, kit görmedik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gideceğim. Dur. Aa, maçta hadi. Evet arkadaşlar, artı ve Allah kahretmesin geldi. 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 Şuralardan bir yerlerden gelecek. Eminim her yeri dolduracağım arkadaşlar. Doldurma ya. Doldurma gibi her yeri dolduracağım. Doldur, doldur. Şöyle kaç. Şöyle. Gelirsem her yeri. Ama ne yapıyorum? Gelecek miyim? Challenge'ımızı. Abo. Ama yine de challenge'ımızı bitirdik. Ama arkadaşlar yine yenseydim daha iyi olacak. Ve arkadaşlar ikinci challenge'ımıza geçiyoruz. İkinci challenge'ımız arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci challenge'ımız bana göre e, melek şeytanlara göre en güçlü şeye sahip olan şeymiş. Arkadaşlar şunları alayım ben. Tamam. Çok güçlü oluyor arkadaşlar. Hem kalkan basıyorum hem hız ve arkadaşlar atınca daha güçlü oluyor. Bir de arkadaşlar düşünemiyorum zaten. Evet, maçımıza iki hal geldi. Yani Aliler çok sıktı ama yapacak hiçbir şey yok. Gel. Gel git buraya bak arkadaşlar, sınırsız vuruyor musunuz gibi. Bana hiçbir şey yapamazsın git. Bence arkadaşlar bu ne yapıyor biliyor musunuz? Bu kasacak eminim. Altta da bir oyuncu var. Dur bir dakika, altta vurayım. Şöyle. Şöyle ben bence güçleneyim, boş vereyim. Dur dikkatle gidelim. Bakalım kaç vuruyor. Oo, bayağı vuruyor. Şurada bir oyuncu var mı? Şüphelendim ben. İşte Kit, Kit öl ölmedi mi? Aliler bir... Oo, işte Byron var. Byron ben bu kutuyu alırken kesinlikle bir tane vurmaya çalışacak eminim. Arkadaşlar ben bayağı kalkanım oldu. Dur bu kalkanı daha güçlü yapacağım. Aa, aa, tamam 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 tamam. Arkadaşlar üç bin üç yüz kalkanım var. Adam beni tekmedi. Kalkanıma iki tane vurdu. Kalkan gitti. Bir tane vurdu bana, öldü. Ben bence arkadaşlar buna güçsüzlendirmeye gelmeli. Çünkü arkadaşlar karakter artık yüksek hasar vermekten insan oynayamıyor. Ben, ben oyunu bırakacağım gibi. Öyle hissediyorum ha. Ay tamam, daha gelmemiş, tamam. Şu an kalkan kasıyor. Oğlu kalkan. Patik patik kasıyor. Ben de ondan patik patik duvarlar gibi. Abi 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 tamam tamam tamam. Abi abi duvarlar var. Duvarlar var. Ben nasıl artık yiyeceğim? Ben nasıl artık yiyeceğim? Bak iki maçta yeniliyorum. İki maçta diğer güçlü şeye geçeceğim. Arkadaşlar ikinci güçlü melek şeytan şey Grift. Şu üçünü seçin. Karakter ölümsüz. Öl çok güçlü oluyor yani ya. Ölümsüz olmuyor ama güçlü bir şeye dönüşüyor. Evet. Maçımıza baz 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 ve ben de buradan kalkan kasayım. Arkadaşlar kalkan bitmesin. Bence arkadaşlar kalkan yüksek olunca daha çok, evet, daha çok daha çok indiriyor. Bak iki yüz elli iki yüz elli indiriyor. En sona gelince yüz elli ona ona. Gel beni öldürmeye çalışıyorum. Gel. Aa, Miko Miko yapma, Miko yapma, Miko yapma. Miko yapma, Miko yapma, Miko yapma. Evet arkadaşlar muhteşem bir maçtı. sıfır altı. Bu maç beni biraz zorlayabilecek. Şimdi ben ne yapayım? Abi ne yapayım? Oğlum beleşe oynar. Şaka. O o o biye bak, efsanevi. Evet, senin taktiğine bakın arkadaşlar. İşte senin senin gibi bak. Arkadaşlar sen çok şey artık işe yaramıyor çünkü oyuncular bin vuruyor artık şeyler sayesinde. Yani sen sen onu yapsan da hiçbir şey yaramayacak böyle. Aa, kalkan yapsın. Ya bak, bakın arkadaşlar bak. Tek. Ya sen de bir ben zaman bela arıyor arkadaşlar. Diyor ki gel beni öldür. Öldüremeyeceğiz, öldüremeyeceğiz, öldüremeyeceğiz. Oh my god, dislike mi atıyorsun lan sen? Hadi. Anca ben gel. Anca ben gel. Arkadaşlar çok riskli bir maç. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Sen, sen, sen hasar yiyor, sen hasar yiyor, sen hasar yiyor, sen hasar yiyor, sen, sen hasar yiyor, sen, sen, sen hasar yiyor. Gel buraya, Grift, gel buraya Grift. Oh, inşallah kupayım size. sıfır altı istemiyorum. Evet arkadaşlar ikinci challenge'ımızda başarıyla paylaştık. Dediğim gibi beş like gelirse arkadaşlar yeni videolarla karşılaşırsınız. Bence arkadaşlar ikinci videoda e, yeni yorumlardan gelen zorlu challenge'lar yapmak istiyorum.
Çok güçlü bir takım geldi karşı. Bu A F K mı? Ah. Şöyle kalkan kasalım hızlıca. Hem de yük kasalım hem de kalkan kasalım. Şöyle dört bin yüze geldim. Gel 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 gel. Beni öldüremezsin. Sen hangi seçiyorsun? Ulti. Tamam. Böyle bu gel. Bu beni öldüreceğini düşünüyor. Buna bakalım. Hem hızlı dolum yapmış arkadaşlar. Böyle bu bana her an vurabilir. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bana vuracağım bak. Baba. Sen gel lan buraya. Sen kimsin bunu öldüreceksin? Neyse ben bunu öldüreyim. Şimdi bak bu beni sıkıştıracağını düşünüyor. Tabii sıkıştıracak gibi gözüküyor. Ne, ne biçim sen? Adam birinci seviye. Sen kimsin? Sen yapıştıracağım ya. Şöyle sen kimsin? Sen kimsin Joker'e dalıyor? Bir dakika. Aa o. Klanci gümüşte. Şöyle bir ulti yapıştıralım. Şöyle bir yandan farklı. Abi abi gelme. Abi gelme. Abi gelme. Abi gelme. Abi gelme. İşte bu. Üç kişi öldürdüm. Ya ben şampiyon gibi hissediyorum kendimi. Birincilik gelecek gibi gözüküyor sanki. Ben burada pusacağım. Gelen gelsin gelmeyen gelsin. Bence burada bir şey var ya. Burada da olabilir. Burada yüzde yüz var. Burada var. Bakın arkadaşlar şu an konumda gösteriyorum. Ben birinci olacağım. Gel gel Nani gel. Nani gel. Nani gelme. Nani gel. Nani gel. Nani. Nani gel. Gel. Kesin beni öldürecek. Aa öldüremedi. Öldüremedi. Gel sen sen eski karakterlerin karşı. Abi dokuz gün. Şöyle kalkan basalım. Ay sinirlendi. Ben aksesuar basayım. Onu korkutmaya çalışacağım. Kalkanımı büyütmenin başlayacağım. Şöyle. İşte dislike de yapıştıralım. Adam bir çıldırsın. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Video beş like gelir. Bu videonun yorumlardaki challenge'ları yapıyorum ve beş like gelirse çok mutlu olurum. Hedefimiz beş like. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.